Kıymetli çiftçiler, kıymetli arkadaşlar, YouTube üzerindeki Afşin Leonardit kanalımız kapatıldı. Bir kitabı, sevdiğimiz bir kitabı okuyup orada insanlar dinlesin diye hizmet amacıyla sunmuştuk. Ama o da yayın evi telif koymuş. Haklı olarak kimseye suçlamıyoruz. Kanalımız telif yedi, kapandı. Elbette buna üzülecek bir şey yok. Oradaki videomuzda yaklaşık 200 bin insanımız faydalanmıştı. Bu arada o kanaldaki arkadaşlarımızdan, bizi izleyenlerden binlerce teşekkür aldık. Binlerce dostumuz oldu. Bizim için bu çok kıymetli. Biz bildiklerimizi yayınlamaya devam edeceğiz. Ben daha önce tanıyan arkadaşlarımız vardır. Öğretmen olduğum için öğretmekten zevk alıyorum. Yeni bir kanal açtık, YouTube kanalı. Burada yine bildiğimiz tarımla ilgili bilgilerimizi, kimya öğretmeni olduğum için kimyanın tarımdaki kullanılan kısımlarını, emin olduğum bilgileri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Elbette humik asit yapımı videomuz çok ilginç bulunmuştu. Binlerce arkadaşımız, binlerce vatandaşımız bunu izleyip bundan faydalandı. Humik asit yapmayı öğrenip kendi bahçesinde kullandı. Kıymetli arkadaşlar, dünyanın en pahalı topraklarını işlemekteyiz. Dünyanın en pahalı topraklarında en güzel coğrafyasında yaşayan ve buna layık olan insanlarız. Ben de bu ülkeye bir katkım olur mu diye, bu topraklara bir katkım olur mu, insanımıza katkım olur mu diye bu videoyla tekrar sizlere ulaşmaya çalışacağım. Kıymetli arkadaşlar, humik asit yapmanın çok kolay olduğunu söylemiştim. Bakın işte teknik bir şey göstermiyorum ki insanlar işte biz tekniğe ulaşamayız, zor olur demesinler diye. Bir varili ikiye kestim. Bir tanesini altına koydum. Soba yaptım. Alperen gösterebilirsin. Basit bir soba. Sobayı göster, ayaklarını çek istersen şöyle bir. Evet. Ayak koyup varilin yarısını altına, yarısını da üstüne koydum. Bakın çok basit bir sistem. İsterseniz alttakini kaldırıp iki taş koyarsınız, onu ısıtırsınız. İsterseniz su ısıtmanın bin bir tane yolu var. İstediğiniz yolu deneyebilirsiniz. Burada 100 litrelik bir kap, yaklaşık bu 120 litre. Üzerinde 15-20 litresi eksik. 100 litre suyu 70 derece ısıttım. Arkadaşlar daha önce tecrübe olduğum için 70 dereceyi parmağımla ölçebiliyorum bakın. Parmağım içerisinde 2 saniye durabiliyorsa bak, hep durduramıyorum.
1 saniye, 2 saniye durabiliyorsa bu 70 derece civarındadır. Bunu nasıl biliyoruz? Tecrübe ettik, daha önce baktık. İşte 70 dereceye geçince parmağımızı içinde durduramıyoruz. 65 derecede parmağımızı uzun süre durdurabiliyoruz. Yani 8-10 saniye durdurabiliyoruz. Bizim için 65 ile 70 arası 72, 73, 74 de olabilir. Çünkü bugün soğuk havalarda olabilir. Suyu ısıtıyoruz. Geriye kalan ne arkadaşlar? Geriye kalan 25 kilo leonardit, içerisinde 1250 gram potasyum hidroksit. Açarak göstermek istiyorum. Tabi buraya markasız bir çuval geldim ki amacımız marka ile işimiz yok. Kesinlikle düz bir çuval, markası olmayan bir çuval. İçerisinde potasyum hidroksit. Bunu arkadaşlar istemişlerdi, onlar için hazırlıyorum. Ayarlayıp gönderiyorum ki insana zorlanmasın diye. Bu potasyum hidroksit. Daha önceki videomuzda anlattığım gibi bütün tedbirimi, üzerimdeki bu tulumu, elimdeki eldivenleri arkadaşlar bu potasyum hidroksite karşı alıyorum. Bu bildiğimiz en kuvvetli bazlardan bir tanesi. Kesinlikle buharını solumuyorum. Çünkü akciğerlerimizi mahveder. Asitler gibi bazlar da çok tehlikeli. Bakın iki tane poşete koydum. Dıştakini yakıyorum. Buna mutlaka işlem yaparken el değmiştir. Bunda mutlaka potasyum hidroksit var. Şu 1250 gram potasyum hidroksit. Bunu nasıl belirledim? Daha önce yaptığım deneylerde bir parti leonarditi bir parti potasyum hidroksitle 4-5 deney yaptım. Benim bu leonarditimle bu potasyum hidroksitin oranı 25 kiloya 1250 gram. Başka potasyum hidroksitler ve başka leonarditler için farklı oranlar bulmak mümkün tabii. Suyumun sıcaklığı 70 derece. Suyun miktarı 100 litre. 100 litre suyu 75 dereceye kadar ısıtılmış. Arkadaşlar suyumuz 120 litre olabilir. Çok daha iyi olur. Suyun miktarı önemli değil. Ama çok az olursa çamur olur. Sıvalamazsınız. 100 litreden 120 ile 100 arası iyi. Yani 100 litre ile 120 litre arası ideal. Potasyum hidroksitini bırakayım şimdilik dursun. Leonardit'in 25 kilo leonardit. Bunu sıcak suyun içerisine döküyorum. Bakın özellikle potasyum hidroksiti atmadım içine. Çünkü şu anda bunu dökerken üstüme sıçrayabilirdi. Tehlike olabilirdi. Bu tehlikeli değil. Pekala böyle dökebiliyorum. Şu anda su üstüme dökülse dahi beni yakamaz. Yani hasar vermez. Yaksa dahi çok yakmaz.
Suyun biraz fazla olmuş. Suyu eksiltiyorum arkadaşlar. Su biraz fazla oldu. Suyun fazlasını alayım. Çünkü üstte az boşluk bırakmışım. Bakın leonardit çözülmediği için döktüğüm şey leonardit değil. Sadece su. Leonardit çözülmez. Ancak potasyum hidroksit leonardit'in içindeki humik asitleri çözer. Evet, doldurmaya devam ediyorum leonarditimi. Suyu biraz daha eksilteceğim çünkü çalışması zor olur. Kap biraz daha büyük olursa 120 litre su olabilir. Kıymetli arkadaşlar, ben tekniğimi çok geliştirmiyorum. Amacım şu: insanlar yüksek teknoloji gerektirdiğini zannetmesinler diye. Basit bu tekniğimle beraber karıştırmak için bakın evimizdeki eski fırçaya geldim. Bu işimi görüyor. Yani bunu yenisini alabilirdim ama insanlar yeni fırça almasınlar. Atacakları fırçayı bu işte kullanabilirler. Leonard'ımızı döktük sıcak suyun içerisine ve biraz karıştırıyorum. Yani bunun iyi karıştığını emin olmam lazım. Bunun için de üstümüze sıçramasın diye şöyle yayık gibi yayabilirsiniz bakın. Böyle yaptığımız zaman çok iyi karışır. Bizden öğrenen arkadaşlarımız bunun için çok güzel karıştırıcı yapıp çok güzel teknik tesisler kurdular. Şu anda bolca üretip çiftçilerimiz toprağına kullanıyor. Fakat ben özellikle videoda paylaşırken en basit şekilde paylaşıyorum ki çok daha geniş bir tabana hitap edebileyim diye. Yoksa fırçayla karıştırma zorunluluğu yok. Alperen yakına çekebilirsin oğlum. Bakın şu anda leonardit karıştı. Biraz da köpürt tabii sıcak sudan dolayı.
Dibe çökmüş leonardit kalmadığından emin oldum. Şu anda iyice karıştığına emin oldum. Leonarditimiz karıştığına göre şimdi potasyum hidroksiti açıyorum. Elime değdirmeden. Çok yakında döktüğüm zaman sıcak suyla beraber püskürebilir. Çünkü tepkime egzotermiktir. Isı veren bir tepkime. Suda sıcak kaynayıp da elime sıçrayabilir. Dikkat ediyorum dökerken de. Özenle tutup döküyorum. Biraz uzak duruyorum. Keşke maskemiz de olsaydı, solumazdık. Bakın. Orada küçük bir tepkime oldu. O ilk anda püskürmeden dolayı zarar görmeye dikkat etmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar tekrar karıştırıyorum. Ama artık üzerime sıçramasın diye özeniyorum. Çünkü yüksek pH'lı, 13 pH'lı bir bazik madde oldu. İçine attığım potasyum hidroksitler leonarditlerle henüz tepkimeye girmediler. Olay organik bir tepkime, yavaş cereyan eder. Ondan dolayı en az 4 saatte işlemin çoğu gerçekleşir. Biz 7-8 saat, 10 saat bekliyoruz ki iş garanti olsun, tepkimeye girmemiş leonardit kalmasın diye. Arkadaşlar bu bazik su ile bütün leonarditlerin buluşmasını sağlıyorum. Yavaşça karıştırıyorum. Fırçanın ucuna değen miktar leonarditlerden anlıyorum dibe çöken var mı? Hepsini tepkimeye sokabildim mi? Hepsini değmesini sağlayabildim mi diye. Şu anda buhar çok sağlıklı değil. Ama buharın kokusu topraksı bir kokusu var. Humik asitten kaynaklanan koku. Bu tepkimenin kokusunu siz tepkime bittikten sonra leonarditinizi, pardon, humik asitinizi koklayarak spesifik olan o kokuya ulaşabilirsiniz. Yapacağım iş bundan fazlası değil arkadaşlar. İsterseniz bunu gelip gidip karıştırın. İsterseniz hiç karıştırmayın. Beklesin. Sabah gelin. Leonarditiniz, humik asitiniz olmuştur. Bu fırçayla sabah geldiğiniz zaman çok iyi bir karıştırın. Artık tehlikeli değil. Sabah geldiğinizde tehlikesi kalmaz. Üstünüze sıçrarsa, elinize bulaşsa elinize bir zararı dokunmaz. İyi bir karıştırın. Ondan sonra bir saat dinlendirin. Çökelekler tabana çökünce bir kapla üstünden alarak bidonlarınıza koyup herhangi bir depodan bekletebilirsiniz. Doğrudan tarlanıza kullanabilirsiniz.
Arkadaşlar böyle bir işlem yaparken soruların çoğu aklımıza gelmiyor. Ama aynı kanalda bu hususla ilgili sorulan, sıkça sorulan sorulara cevap verdiğimiz videolar var. Onları izleyebilirsiniz. Arkadaşlar kaybettiğimiz kanalımızda 2200 tane abonemiz vardı. Dolayısıyla bütün videolarımız bir anda 2200 kişiye ulaşıyordu. Şu anda sadece 14 abonemiz var. Bu videomuzu sadece 14 kişi görecek. Faydalı bulursanız eş dostla paylaşabilirsiniz. Bunu paylaşırken tamamen dostlarınızın faydasını düşünün. Bizim faydamızı Allah mutlaka bize faydasını verir. Kendimiz için değil ama sizin dostlarınız için bu videoyu paylaşabilirsiniz. Faydalı bulursanız kamusal açıdan. Teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.